Herkese merhabalar. Video atımına biraz ara vermiş oldum kanalımda. Ee, ama hani bunu da istemsiz olarak yaptım. Talihsiz bir kaza geçirdim. Yaklaşık e, daha dört haftamda olmadı. dört hafta önce diyelim yine de. Merak edip Instagram üzerinden beni e, bulanlar oldu. Neden video paylaşmıyorsun, ne oldu diye merak edenler olmuş. E, hem merak edenlere en azından buradan toplu bir açıklama yapmış olayım istedim. Hem de beni yormayacak e, bir uygulama yapacağım. E, yeni yeni ayağa kalktım koltuk değnekleriyle. Allah bizi kazadan beladan korusun diyelim. Bakalım, yani altı hafta gibi bir süreç ayakta çok fazla dolaşmamam gerekiyor. Oturamıyorum da. Ama bugünlere de şükür hiç kalkamıyordum çünkü. Şimdi lafı uzatmayalım. Hemen e, geri dönüşüme başlayacağım. Bu ham ahşap bir obje. Ham ahşap objeleri yani mümkün olduğu kadar ham ahşap boyalarıyla boyamakta fayda var. Ben bunu bir kat boyayacağım, zımparalayacağım. O aşamaları size bir göstereceğim. Şu boyamızı boya kabına alalım. Boyaları mutlaka çalkalıyorsunuz önceden. Su bazlı olduğu için çökeliyor e, maddeler, içindeki maddeler. Video yayınlamaya yayınlamaya <laughs> konuşmayı da unuttuk. Şimdi boyayı sulandırmayacağım. Çok hafif şuraya bir fırçamı rahat hareket ettirecek bir parça su koyuyorum. Boyayı sulandırmadım ama fırçamı nemlendirdim. Şöyle boyayı, fırçayı yüklüyorum. Şu şekilde. Her zaman uzun yüzeye doğru boya, boyuyoruz. O şekilde size hep uyarımı söylüyorum. E, çünkü kısa yüzeyden giderseniz çok fazla fırça darbeleri olur. Uzun yüzeye doğru yapacağız. Ben ne yapıyorum? Şimdi kameranın da önüne çok geçemiyorum. <laughs> Koltuk değnekleriyle de durduğum için. Nasıl yapsak? Şöyle mi tutsam acaba? Ben ne yapıyorum? Hemen orta yerine fırçamı vuruyorum. Tabii objeye göre fırça seçimi yapınız. Bu şimdi fırça benim objeme göre biraz küçük oldu ama ben eğilip dolaptan alamadım. O bakımdan şöyle fırçayı yükleyelim. Bu tabii ki astar katı oluyor. Ben buna ne işlem yapacağım? Bir dekupaj uygulaması yapacağım. O bakımdan Hani mümkün mertebe güzel boyamaya çalışıyoruz tabii astar katları ama üzerine dekupaj uygulaması yapacağımız için hani çok da pürüzsüz bir boya olmasına gerek yok. O şekilde söyleyelim. Zaten üzerine pirinç dekupaj gelecek. Boyanızın bittiğini fark ettiğiniz zaman fırçayı yine yüklüyorsunuz. Bu şekilde orta kısmından vurduğunuz zaman fırçayı ne yapıyorsunuz hanımlar? Beyler de diyelim, onlar da meraklı. Boyayı daha iyi yüzeye dağıtabiliyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Şöyle bitirelim. Çok da bu kısmı uzatmak istemiyorum ama hiç boya yapmamış bugüne kadar bilmeyenler de olabiliyor videoları ilk defa izleyip. Onlara da biraz hatırlatma yapmış olayım. Videolarımda olabildiğince size tekniklerin hepsini ayrıntılı anlatıyorum ki elinize aldığınız zaman fırçayı bilerek yapın. Bu şekilde son olarak da gösterelim. Arada fırçamı suya batırdım. Arada boyayı aldım. Bu şekilde bir işlem yaptım. Dediğim gibi dekupaj uygulaması yapacağımız için çok pürüzsüz boya yapmamıza gerek yok. Zaten ilk kat olduğu için e, sonuçta ahşabı kapatma e, durumundan dolayı biraz gölgelenmeler oluyor. O da normal. Bu şekilde gösterelim. Boya kuruduğu zaman bir zımpara atacağız. Ham ahşapları mutlaka boyuyorsunuz. Sonra zımparalıyorsunuz. İkinci kat boyamızı da attık. Zımparamız yapılmıştı zaten. Pürüzsüz çok güzel bir dokumuz oldu. Şimdi şöyle sorular gelebilir. Pirinç dekupaj yapacaksın madem Nihal. Astar kat atsak hani alttaki zemin sonuçta bir kat beyazı boyanmış oluyor. Sonra dekupajı yapamaz mıyız? Yani yapabilirsiniz ama pirinç dekupajlar çok ince kağıtlar, alt zemini gösterir. Bu bakımdan iyi boyanmadıysa en azından e, yüzeyde pirinç dekupajda onu görebilirsiniz. Mutlaka pirinç dekupaj yapacaksanız iki kat boya atın ama hani fırça izlerine çok dikkat etmeyebilirsiniz. O şekilde de uyarımı yapmış olayım. Hangi pirinç dekupajı kullanayım biraz karar veremedim. Sonra şu varaklıyı tercih ettim. Şöyle model numarasını göstereyim. Bunlar Cadence'in çok güzel pirinç dekupajlar. Hani sizin de elimde varken göstereyim model numarasını ve dekupajları. Hani fikir olsun, almak isterseniz numarasıyla birlikte görmüş olursunuz. Şimdi dekupaj yaparken önce dekupaj tutkalımızı yüzeye sürüyoruz. Ben Rich'in Magic dekupaj tutkalını kullanacağım. Cadence'in de dekopa, dekoplası var, o da gayet güzel. Şöyle isterseniz yüzeye sıkın, ister bir tabağa alın ama şimdi çok fazla da gelsin istemiyorum yüzeye. Tutkalın yüzeye çok gelmemesi hani işiniz açısından iyi olur. Çünkü tutkal altta bir kalınlık yaptığı zaman dekupajınız belki kabarabilir. Şöyle fırça kuru olacak.
Bu tarz işlemlerde hep söylüyorum, fırçanız kuru olacak. Sadece boyaları nemlendiriyorsunuz. Bu şekilde yüzeye güzel güzel tutkalımızı sürüyoruz. Her yere geldiğinden emin oluyoruz. Eğer bu şekilde hani baktığınız zaman göremiyorsanız objenizi çevirin, bir ışığa tutun. Her tarafına geldiğinden yüzeye iyice yedirdiğinizden emin olduktan sonra dekupajınızı üzerine sürebilirsiniz. Şimdi tutkal olduğu için üstünden kurumadan <clears throat> git gel biraz yapabiliriz ama çok da yapmayın. Hani üzerinde sıyırmamış olun diye. Şöyle bakıyorum ben, her yerine gelmiş. Evet. Şimdi dekupajımızı sürelim, şey yapalım. Şöyle kağıdımızı alalım. Şu objeyi bir çevireyim şöyle. Aslında buralara da gelsin istemiyordum. Sileyim. Yapıştırmayacağım çünkü o kısımları. Tutkal kurumadan şöyle objemizin üzerine yerleştiriyoruz. İstemediğiniz bir durum olursa tekrar kaldırabiliyorsunuz. Şurası buraya gelsin istediğim için şöyle yapacağım. Tabii biraz şöyle. Evet, güzel güzel yapıştırdık. Sonra ben size söylüyorum ya hani bir bezle sevin diye. Peçeteyle olur, bezle olur, kartlı olur, fırçanın arka tarafıyla olur ama çok bastırmadan. Şimdi elle yapmıyorsunuz, her zaman söylüyorum. Neden? Çünkü dekupajı zarar verebiliriz o bakımdan. İyice yüzeye yapıştırıyoruz. Daha sonra kenarlarından nasıl yırtıldığını da göstereceğim size. Ee, şimdi kenarlarını yırtma nasıl olur göstermeden önce dekupaj tutkalıyla bir kat da üzerine koruma altına alalım. Bunu neden yapıyoruz? Dekupajı dediğim gibi koruma altına almak için, herhangi bir sıkıntı yaşamamak için. Bu şekilde yine her yerine gelecek şekilde bu sefer istediğiniz bollukta sürebilirsiniz. Bu şekilde sürmüş oluyoruz.
Ben bu kısma video çekmiştim nasıl kestiğimi göstermek için. Yalnız çocukların çok fazla sesi çıktı, gürültüsü. O bakımdan tekrardan göstereceğim. Hani buradan ayırmış oldum. Tekrardan göstereceğim. Şöyle kabıma biraz su aldım. İster parmakla, ister fırçayla dekupajın bu tırnakla belirlediğimiz yerlerine ıslatar, ıslatırsak daha sonra zımparaladığımız zaman o kısımlar çabuk ayrılır. Bu şekilde göstermiş olayım. Ben genelde bu zımparayı kullanıyorum. E, isterseniz sünger zımparayla da ayırma işlemini yapabilirsiniz. Şöyle tutalım. Şöyle şu kısımlara, keseceğimiz kısımlara hafif hafif çok az bir baskı uygulayarak zımparayı dekupajın üzerinde gezdiriyoruz. Şöyle çekelim. Böylece daha doğal yırtılmalar elde etmiş oluyoruz. Yoksa elinizle de ayırabilirsiniz zaten. Bakıyoruz ayrıldı mı ayrılmadı mı? Yaptığımız işlem bu. Pirinç dekupajların bir de şöyle bir olayı oluyor. Ee, burada da öyle oldu. Pirinçler, içinde pirinç lifleri var. Onlar biraz kopma konusunda biraz sıkıntılı olabiliyor. Onu daha sonra tekrardan zımparayla üzerinden geçeceğiz. Bu şekilde göstermiş olayım. Çok kolay, rahat ayrılıyor ıslattığınız zaman. Sadece o pirinç liflerine dikkat edeceksiniz. Onlarda bir zorluk yaşamayın diye. Burada da öyle bir pirinç lifi var. Onlar çıkarken biraz daha şöyle gösterelim. Bu şekilde ayrılmış oluyor. Sonra kenarına isterseniz hani çok lifler falan göründüyse, göründüyse gözünüze onları tekrardan bu şekilde, mesela burada var, zımparayla oradan çıkartmış oluyoruz. Bu şekilde işlemimizi yapmış oluyoruz. Şimdi de ben devamını yapayım. Ee, farklı bir işlem yapacağım üzerinde ama bakalım ne yapacağız. Dekupaj yapıştırma işlemimiz tamamlandı. Zaten kağıtlar çok güzel olduğu için şu haliyle bile Yani sadece dekupajla bile mobilyalarınızı, objelerinizi rahatlıkla güzel bir uygulama şeklinde kullanabilirsiniz. Şimdi birkaç anlatımda bulunacağım püf noktası ve önemli bilgi olarak anlatacağım. Mutlaka dinleyiniz. Şimdi burada mesela dekupaj yetmedi, problem değil. Ben gerçi yarım saksı uygulaması yapacağım, buraya kapanacak ama öyle durumlar olduğu zaman ne yapıyorsunuz? Hemen yama yapabiliyorsunuz. Problem değil. Dekupaj e, uygulaması yaptığınız zaman üzerine hani koruması açısından bir kat dekupaj tutkalı sürmüştüm ya ben. Siz iki kat en az uygulayın. Daha sonra vernik atarsınız. Sadece dekupaj çalışmaları açısından söylüyorum. Ben burada Vintage Legend kullanacağım. Cadence'in kendiliğinden taşlı ve kuruduğu zaman sertleşen bir malzemesi bu. Bunun tabi wax'la kullanıyoruz. E, ister likit wax kullanın, ister bu şekilde krem wax kullanın. Ama ben bu malzeme için daha çok krem wax'ı tercih ediyorum. Şimdi dekupajın üzerine ben bu malzemeyi kullanacağım ama hani wax koruyor gerçi boyayı. Bir katta üzerinde dekupaj tutkalı var diye düşünüyoruz ama şimdi o taşlaşan bir malzeme kazıyarak çıkartıyoruz. Bu bakımdan e, wax sürmeden önce altına bir kat vernik atmakta fayda var. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi üzerine ben mat vernik seçtim. Hani herhangi bir yüzeyde parlaklık görünmesin, doğal görünsün açısından. Size de o şekilde tavsiye ediyorum. Ben bir kat vernik atacağım, kurusun. Daha sonra üzerine e, wax ve Vintage Legend işlemini yaparken videoyu açarım. Eserimizin de alt katmanına rusty patina ile bir işlem yapacağım. Bilmeyenler için antik, eskitme görüntüsü veren bir boyadır. Bu şekilde alalım. Bir de kahverengisi vardı. Objelere küflenmiş, paslanmış görüntüsü veriyor. Biraz alt baz yapacağız yani. Şöyle stencil fırçası kuru olacak. Bir parça alıyoruz. Şöyle alayım. Bu şekilde pıt pıtlayarak boyama işlemi yapıyoruz. Şimdi ikinci bir renk girişini de göstereceğim. Daha sonra videodan vakit almamak için ben kendim üzerine tamamlayacağım. Şimdi şöyle bir kahverengiye geçelim.
Kameraya da bakmadım. Görüş açısından inşallah çıkmamışımdır. Şu şekilde. Şimdi biraz peçeteyle kahverenginin fazlasını alacağım.
Okay.
Şimdi biraz yeşilden alıyorum.
But uh,
Birçok rengi var. Ben elimdekileri kullanıyorum. Şöyle hafif hafif tamponlayarak
uh, so reach my uh, mobile number from domain dot com, right?
geçişleri yapıyoruz.
Or
Hafif üstünden vuracağım ama tabii ki çok fazla da meç etmeyeceğim çünkü ortaya farklı bir renk çıkar.
Very good.
Bizim istediğimiz
Okay.
burada iki renk görmek.
You know what was your name? I
İşlemi bu şekilde göstermiş olayım. Tekrardan kahverengi alacağım. Bu, bu şekilde devam edeceğim.
uh, how should I call you?
Videoyu da kapatıp bakayım. Eğer görüş alanından çıktıysam tekrardan bu kısmını sizin için tekrar çekerim.
Uh,
Bu şekilde göstermiş olayım.
and uh, just for.
Evet, Rusty patinayı sürdük, kurudu. Şimdi üzerine gelişi güzel beton efekti geçeceğim. Spatula aldım. Yani spatula darbesini beğenmezsem o zaman spongelarım. Önce bir deneyelim. Şöyle gelişi güzel. Tabii hani bu girintili çıkıntılı şey bir polyester malzeme olduğu için aslında spatula şu an buna çok uygun olmayabilir. Böyle bir deneyelim bakalım. Çok efektini beğenmezsem o zaman sponge'layarak yaparız. Evet, bu şekliyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Yani ben beğendim açıkçası. Sponge'lamaya gerek yok ama isterseniz stencil fırçası ya da tampon fırçasıyla sponge'layarak da gidebilirsiniz. Hatta bu tarz objelerde elinizi bile sürebilirsiniz. Bu şekilde gösterelim. Efektini beğendim. Alttan rusty patinalar çıkıyor. Yer yer bu şekilde bir Yarım saksı oldu. İşlemlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Videonun başında dekupaj üzerine Vintage Legend eskitme uygulaması nasıl olur onu gösteririm demiştim ama vazgeçtim. Neden vazgeçtim de hemen söyleyeyim. Bu malzeme e, kumlu, kendinden taşlı ve kuruduğu zaman taşlaşan bir malzeme olduğundan dolayı alt baza koruyucu birkaç kat ürün sürmek gerekiyor. Bunun için de bekleme süresi lazım. Ben artık onu iyileştiğim zaman size yapayım hanımlar beyler, öyle söyleyeyim. E, sonuçta kazıyarak da çıkartacağız ve kağıt da hassas olduğundan dolayı herhangi bir problem yaşamamak için vernik sürmek lazım, wax sürmek lazım. Bunu birkaç kat uygulama yapmak lazım. Onu artık e, şimdi uygulamayalım. Ben size boya eskitmeyi göstereyim. Boya eskitme üzerinde, yani dekupaj üzerinde boya eskitme nasıl olurla ilgili e, merak eden, öğrenmek isteyenler için birkaç şey söyleyeceğim. Dekupajınızı yaptınız, üzerine krem wax ya da likit wax sürdünüz, beklettiniz. Daha sonra boya olarak mümkün mertebe elinizde ham ahşap boyası varsa ham ahşap boyası kullanın. E, bu, bu tarz multi-surface boyalar biraz daha tutuculuğu fazla olduğundan dolayı hani e, biraz kağıdın üzerinden sıyrılması daha zor olabilir ham ahşap boyalara göre. O bakımdan elinizde ham ahşap boyası varsa ham ahşap boyası kullanın. Eğer yoksa multi-surface kullanabilirsiniz ama multi-surface kullanırken de çok az bir sulandırmanızı tavsiye ederim. Çok fazla değil, çok az. Ama elinizde eğer Cadence'in Very Chalky'si varsa bundan başka boya kullanmayın. Çünkü zımparaya en elverişli boya bu. Şimdi e, uygulamaya geçeceğim. Ben likit wax süreceğim. Daha sonra wax'ın şeffaflaşmasını bekledikten sonra da Cadence'in Very Chalky'sini sürüp e, eskitme işlemini yapacağım. Aşamalarını da sizinle paylaşacağım. Evet, aşamalı görünse de e, hepsi kolay teknikler. Yani şu ana kadar yaptığımız kolay teknikler, gün içerisinde yapabileceğiniz teknikler.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani wax yüzeyini nasıl koruyor o şekilde göstereyim. Boyayı sürdüğünüz zaman zaten açılmalar yapıyor. Bir de ben bu boyayı birazcık kalın sürdüm buraya, fön tuttum. Öyle olunca da wax'ın etkisiyle yüzeyden ayrılmalar oldu. Böyle doğal çatlaklar elde etmiş oldum. Hani isteyen olursa bu şekilde de bir işlem yapabilir. Wax'ı neyle, boyayı neyle sıyırıyoruz yüzeyden? Islak mendille, bulaşık teliyle, zımparayla ya da işte herhangi bulacağınız bir malzemeyle de yapabilirsiniz. Şu şekilde yumuşatıyoruz. Zaten e, ıslak mendille de hemen açılmalar söz konusu oluyor. Böyle göstereyim. İşte baskı uygulamadan açılmalar elde edebiliyorsunuz. Şimdi telle nasıl yapıyoruz? Defalarca göstermiş olabilirim videolarımda ama bilmeyenler için. Telle de şöyle bir etki oluyor. Bir de e, söylediğim gibi Cadence'in Very Chalky boyaları bence bu işlem için en uygun boyalardır. Yüzeyden çok rahatlıkla ayrılıyor. Eğer Legend uygulaması yapmayacağım dediğim zaman videoyu geçiren varsa o kısmı izlesin. Boya seçeneklerini ben size orada söyledim. Bu tarz bir işlem nasıl yapabiliriz kart gibi bir şeyle? Bu şekilde açmalar elde edebiliriz. Ben hani size birkaç alternatif göstermiş olayım. Gayet rahat yüzeyden çıkıyor. Dekopajımızda da herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Tabii çok baskı uygulamadan yaptığımız için hafif hafif dokunuşlarla işlemimizi yapıyoruz. Ben size alternatifleri gösterdim. İşlemimize devam edelim. Bu şekilde yakından da göstereyim. Ben doğal çatlak görünen bu boyalar biraz daha hani yüzeyde kalsın diye silme işlemini az yaptım. Sizler isterseniz biraz daha boyayı sıyırabilirsiniz. Şimdi kenarlarına da hafif bir parlaklık geçeceğim. Sıvı varak tozunu bir parça döktüm. Şöyle de göstereyim. Toz bir yapısı var. Bir de bir varak sıvısı var. Karıştıracağız şimdi onları. Solvent bazlı bir malzeme bu. Kokar biraz. Siz bir kabın üstünde yaparsanız daha iyi olur. Karıştıralım şimdi onu. Bu şekilde. Ben genelde cam boyamalarımda kullanıyorum sıvı varak. Geçen sene bayağı da bir aradım. Kadens çıkartmadı. Sıvı varak bulamazsanız alternatif olarak kullanacağınız malzemeler toz varak. Toz varak en kolay bulabileceğiniz hobi mağazalarında Art Deco'nun vardır. Onu parlak vernikle karıştırıyorsunuz.
Bir de varak olarak herhalde Işın Mumcu'nun e, ismini unuttum ama bir altın yaldız boyası var. Onu varak olarak kullanabilirsiniz. Bir çeşit varak zaten o. Şimdi fırçayla da sürebilirsiniz bunu. Ben bu tampon fırçayla biraz hani e, şeyle, süngerle biraz dokulu bırakacak şekilde hani şöyle şöyle kenarlarından geçeceğim. Bu şekilde size göstermiş olayım. Kokulu bir malzeme olduğu için bunu balkonda devam etmem lazım. E, finalini göstereceğim size. Diyenler için ek bir bilgi vereyim. Sıvı varak solvent bazlı olduğu için fırçalarınızı bekletmiyorsunuz. Kullandıktan sonra hemen sentetik tinerle fazlasını alıyorsunuz. Daha sonra sabunla fırçalarınızı yıkarsınız. Bir de alerjik astımı olanlar açık havada kullansınlar. Ee, ben mesela öyle yaptım. Bunu da bilgi olarak söylemiş olalım. Bu şekilde son halini göstereyim. Ben de hızlı yapıştırıcı yoktu. Beyaz tutkalla yapıştırdım. Ee, beyaz tutkalla yapıştırınca da hani oynatmamak lazım bir süre. O şekilde bilginiz olsun. Şöyle ayrıntılarını da göstereyim. Doğal çatlaklar yaptım. Boya eskitme yaptım. Beton efekti ve rusty patina yaptım. Bu şekilde fotoğraflarını da çeker gösteririm. Sıvı varağı bir kat daha sürerseniz daha da parlar. Ama beyaz zemin üzerinde hani olabilecek parlaklık ancak bu kadar olur zaten. Bu şekilde göstermiş olayım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size tekniğin ayrıntılarını, bilinmeyen püf noktalarını anlatmış oldum. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Fotoğraflarını da çeker sizlerle paylaşırım.